Hepinize merhaba arkadaşlar. Bekleyin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üç D Driving Class oynuyoruz. Bu oyun, bu oyunda ben bütün arabaları, reklamsız olan bütün arabaları açtım. Nasıl açtım? Bunları size göstereceğim. Ama hangi, hangi hediye paketi hangi arabaya açıyor, onun o arabayla gideceğim. Şimdi bu arabayı nasıl almıştım lan ben? Ha tamam. Free driving diyoruz. Ben İngilizce yaptım aslında, Korece bir oyun. Buradan Airport'u seçiyoruz. Telifli midir acaba bu şarkı? Hiç de umurumda değil zaten. Neyse. Oyun bu arada çok kasıyor ya. Tamam, şimdi düzeldi. Bu arabayı veriyor size. Şu anda göstereceğim şey. Neredeydi? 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 J'ye basıp zıplayın. Aa, zıplamıyor. Aa, kalkacak şimdi. Zıplaya zıplaya buradan çıkmanız lazım. Bir şekilde artık. Bunları daha çok hediye paketi deniyor. Aha, Hollanda. Bunu alınca, şunu alınca, şimdi alacağım. Bakın buna değmeniz lazım. Değmeden olmuyor. Değiyorum, oyunum tak değiyorum, oyunum takıldı. Şu an izliyorsunuzdur. Bakın buraya attı ve verdiği araba bu. Bu aslında bu kilitli. Yani continue diyemiyorsunuz bunu aslında. Çünkü yukarıda bir şeyler çıkıyor. Ee, bu yüzden e, kilitli. Ee, ama ben yaptığım için alabiliyorum. Şimdi bu zaten ücretsiz, bu da ücretsiz, bu da, bu da, bu da, bu da. Bunu nasıl alacaksınız onu göstereceğim.
Buradan isterseniz şey de seçebilirsiniz. İsterseniz buradan garage veya neredeydi lan o? Gas Station'a tıklayabilirsiniz. Ben birazcık sürmek istediğim için garage'e tıklayacağım. Çok güzel araba. Şimdi yağmur mu yağıyor lan? Oyunda ilk defa yağmur yağdığını gördüm ha. Bakın. Bu kapıdan giriyorsunuz ve ben aldım. Bu yüzden burada hiçbir şey yok. Siz aldığınızda, siz buraya ilk girdiğinizde burada bir hediye paketi var. Peki. Devam ediyoruz, bir sıkıntı oldu. Şu burada bir hediye paketi olması lazım. Burada bir hediye paketi olması lazım. Ben aldığım için yok. Aslında burada bir hediye paketi olması lazım. Başka benzincileri de atmış olsa bilmiyorum. Siz en iyisi car, gas station seçin. Ben çünkü bulamadım. Ya da ben aldığım için olabilir. Çünkü ben aldım. Ve ötüyor. Ben bunun ötmesini kapatayım. Şimdi gördüğünüz gibi sırada Ferrari var. Ferrari'nin nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama ben Ocean Park'ı yok. Driving City Station'ı seçeceğim. Bakalım o muymuş. Bunu seçmeyin. City şeyi seçmeyin. Ben bunu seçtim ama siz seçmeyin. Neyse. Oha, araba şey yaptı. Şimdi ben seçeceğim. Relive bir.
Mo- Monation Park'mış. Monation Park'ı seçin.
Start route guidance. Go straight until the next guide.
Durun. Kavga oluyor. Galiba kavga oluyor. Bir şey olmuş. Evet, videomuza devam edelim. Şimdi Onation Park gibi bir şeydi, onu seçin. Ben trafik kurallarına uymadım. Bu oyunda trafik kurallarına uyabil uyabilirsiniz, uymayabilirsiniz. Size bağlı, ben uymuyorum ki. <laughs> Ama gerçek hayatta uyun. Ben uyuyorum.
After a while, turn left.
Gerçek hayatta uyun. Oyunda uyumayın. Gerçek hayatta trafik kurallarına uyun. Yani bir yol kapanmış. Heh, tamam, şuradan geçeyim. Sadece ben sinyal vermeyi yapıyorum.
Turn right after a while.
Şuradan dönelim. Drift atıyorum yanlışlıkla.
After a while, turn left.
Orada y'leri ezdim. Neyse.
There is a speed bump on the front. End of route guide.
Evet. Şimdi Onation Park'tan böyle böyle bir yer var. Buradan dümdüz ilerleyin. Buna tıklayın. Böyle turuncumsu bir yere gelecek. Buradan sağa dönün. Buradan sağa dönün. Orada arabanızı kırılmasını çok istemiyorsunuz. Yavaş gidin. Yok, hızlı gidin ya da bilmiyorum. İlla ki kırılıyor zaten. Ben hızlı gidince kırılmadı. Kırklarda gidin. Ya. Sağa döndükten sonra öyle gidin. Dümdüz gidin. Kıvrımlı yola gelin. Hop.
Buradan dönün. Buradan sağa dönün. İlk sağ ee, sağ döndükten üstüne araba sürün geliyor zaten. Ve karşınızda Ferrari. İki dakika ben bir mola vermem lazım. Evet, devam ediyoruz. Şimdi göstermediğin hangi araba kaldı? Motor. Motoru almak cidden çok kolay. Ben bu sefer motorla gideceğim. Motoru almak cidden kolay. Burada sadece parking diyorsunuz. Buradan aşağı iniyoruz. Yapabileceğimiz bir şey yok zaten. Küçücük bir harita burası. Sadece motor almak için girmişimdir bu haritaya, söyleyeyim. Motoru da boyattım. Şöyle boyatabiliyorsun. Bir kat çıkın. Ya iki kat çıkacağız. İki kat çıkacağız, tamam mı? İlk kat çıktıktan sonra sağa döneceğiz. Veya sola, bilmiyorum. Ama dikkat edin, motorla kaza yaptınız mı karakter uçuyor. Buraya geldikten sonra, ikinci kata geldikten sonra sağ yapın ve hediye kutusu. Motor böyle, bu kadar kolay. Derseniz yetiyor. Ve karşınızda motor veriyor. Ha, bir tane daha kaldı. Bu arada ben Corvette'i anlattım değil mi? Bu arada bir şey diyeceğim. Bu arada bir şey diyeceğim. Ya arabaları karıştırmışım ben. Arabaları karıştırdım. Bu arabayla gas station, gas station'dan bu araba alınmıyor. Ben yanlış söyledim.
Gas Station'daki hediye kutusundan sonra büyük ihtimalle bu Corvette geliyor. Neyse, ben diğerini hatırlamıyorum ya. Diğerini de artık siz bulabilirsinizdir. Ya ben cidden hatırlamıyorum. Hatırlayabilirsem hatırlayacağım. Şimdi ben de bildiğim kadarıyla en hızlı, bu oyundaki en hızlı araba bildiğim kadarıyla bu bu da değil lan, nerede bu? Ne oluyor ya? Bu araba oyunun en hızlı arabası. İki dakika. Geldim üstadı. Bu arabanın hızını test edeceğiz. Bu araba cidden çok hızlı. Ee, aa. Şimdi top speed, tam speed deneyeceğiz. Bayağı bir hızlı bir arabayı deneyeceğiz. Bu arada ben yanlış yerde başladım. Harika ya. Bakın bakın bakın. Gördünüz mü ne kadar hızlı bu araba? Oyundaki bildiğim kadarıyla en hızlı bu araba bu. Zaten ilk arabayı ilk almayı gösterdim size. Bir de şu özelliği biliyor musunuz bu oyunda? Bu özelliği nasıl al- alacağınızı da göstereceğim. Bakın uçuyor araba.
Çok güzel değil mi? Bunu nasıl alacağınızı zaten bir bu araba al, al, aldık ya. Buraya çok yakın. Hatta aynı yerdeler. Bu da zaten bak. Bakın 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 bakın. Ya ya geçme. Araba ışınlandı, ışınlandı. Çok hızlı bir araba. Galiba bildiğim kadarıyla en hızlı araba. Dur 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 dur. Duramıyorum. Ne ne? Aa, dur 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 yanlış şeye bastım. Heh. Ocean Park.
Start route guidance.
Tamamdır. Arkadaşlar gidelim bari. Şimdi bu arabanın tam hızını göstereyim. Orada şu uçma şeyi var ya.
Go straight until the next guide.
Bu uçma şeyi bütün arabaları gelmiyor. Hangi arabayla yaptıysanız o arabayla geliyor. O arabaya geliyor. Diğer arabalarınıza gelmiyor. Yani teker teker yapmanız lazım arabalarınızın hepsine gelmesi için. O, o açıdan birazcık kötü. Neyse siz uğraşır yapabilirsiniz. Ben uğraşmadım. İki tane araba yaptım.
After a while, turn left.
Hiçbir şeye çarpmıyorum ya. Çok rahat yani. Bir de çok havalı gözüküyor. Ne dersiniz?
Go straight until the next guide.
Zaten oyun içi veriyor olduğu için zaten biliyorsunuz. Bundan sonra şöyle gidelim. Oo, dur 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 dur. Çok hızlandım.
Turn right after a while.
Buradan şöyle dönelim. Dönecektik. Patinaj atmayacaktık. Neyse şöyle uçalım birazcık da.
Go straight until the next guide.
Galiba Gas Station'da. Aynen. Bekleyin şimdi.
Hani Corvette miydi neydi? Bir tane arabaydı. Corvette olabilir ama galiba o araba buradaki gas station'da. Bakmam lazım. Bilmiyorum ya. Gas station yazasını bu arabanın hangisi olduğunu da hatırlamıyorum. Corvette miydi? Lamborghini miydi hatırlamıyorum. Nasıl olsun? R'ye takalım. Arkadaşlar iş üstüne iş çıkartıyor. Şöyle geri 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 şundan gelelim ya. Dön dön dön. Oo. Araba varmış, hiç görmedim. Yemin ederim. Vallahi billahi vallahi. Uçma özelliği bence çok iyi ya. Orada bunu da nasıl alacağınızı göstereceğim. Şu anda top speed yapacağız. Top speed yapmak için çok güzel bir arazi var. Hiç araba geçmiyor. Düzlük arazi. Hiç engel yok. Uçma özelliği bu arabanın hızından daha yavaş. Onu söyleyeyim. Yani uçarak yapamayız. Geldik. Dur dur, arabadan duman çıkarsa daha da yavaşlıyor. Arabayı vurmayacağım hiçbir şekilde. Buradan geçerken dikkat edin. Edin ki trenler size vurmasın, hızlı geçin. Aha da dediğimiz yer bura. Burada şimdi top speed yapacağız.
End of route guide.
Işınlandı araba. Du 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 du. Buradan buraya kadar ne olacak acaba? üç, iki, bir. Oha, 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 oha. Araba ışınlandı.
Galiba araba araba en hızlı araba bu diye biliyorum. Oha, araba ışınlanıyor. Şimdi verdiği hasara bakacağım. Sa- bayağı bir hızlıyken dümdüz bir duvara çarptıktan sonra verdiği hasar. Oha! Kapı git. Ön gitmiş zaten. Önün gideceğini biliyordu herkes. Şimdi hani şu hani şu uçma diye bir şey vardı ya, onu göstereceğim. Ama sadece uçmayı her türlü arabanızda yapmanız lazım. Çünkü her türlü araba bir kere aldığımı bütün arabalarına gelmiyor. Hangi arabayla aldıysan o arabayla geliyor. Şimdi anlatacağım. Buradan Airport'u seçiyoruz yine. Evet. Ben bu arabayla yapacağım. Araba şahlandığı için zaten. Araba bu sefer üstünü de açacağım. Ah şekil. Gelin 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 gelin. Aha da bura. Buradan şuna tıklayın. Uçak işareti gelecek yakınlaşınca. Onu bu arada arabayla yapmanız lazım. A, uçak işareti geldi ya. Ona tıkladıktan sonra arkası açılıyor. Arkasına benim gibi yanından sokmayın. Dümdüz sokmaya çalışın. Şurası eğilik kısmını gibi. Aa bak böyle. Ben başka bir arabayla geldiğim, ben bu arabada aldım. Biliyorsunuz zaten. Ben bu arabayla aldım. Bu yüzden bana burada bir hediye kutusu olması lazım. Ben bu arabayla aldığım için bana gelmedi. Aslında başka bir arabayla gelmesi lazım. Anladınız mı? Burada bir hediye kutusu var. O hediye kutusundan sonra bunu veriyor. Bundan da artık ne yaparsınız? Şey, saykoca şeyler mi yaparsınız? Ne bileyim, onu full hızını mı test edersiniz? Bilmiyorum. Şimdi Behlül kaçar değil mi? De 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 Behlül kaç, Behlül kaç. Behlül kaçar.
Görüşürüz.